Merhaba arkadaşlar, ben Burcu. Yanımda hayat arkadaşım Melih ve enerji kaynağımız oğlumuz Bilge Kaan var. Bugün sizlere Van'ın gizli hazinelerinden biri olan Yeşilsu Köyü'nde karavanımızla geçirdiğimiz büyüleyici bir günü anlatacağız. Videoda görmüş olduğunuz yer Amik Kalesi. Biz bu kaleye ilk olarak ön taraftan çıkmaya çalıştık. Fakat yol çok dik olduğu için arka taraftan şansımızı denemek istedik. O tarafta da uçurum vardı. Kalede umduğumuzu bulamayınca yola devam ettik. Zaten varış noktaları birer nokta, yolculukları ise sonsuz bir çizgi değil midir? İşte bu yüzden bazıları için yol hedeften daha kutsaldır.
Döndür hadi anneni. <laughs> Ya komedi gibisin Bigak. Komedi gibisin Bigak. Komedi gibisin. Sen Bigak'ı döndür bakayım. Çocuğun kolunu kıracaksın şimdi. Tamam hadi fotoğraf çekinelim.
Aslan be.
Yani Hindistan cevizli bir kahve aldım.
Deneyelim bakalım. Nasılmış?
Coco Star gibi kokuyor. Yol bizi çağırıyor desek de bazen durup şükretmek lazım. Bu manzara, bu özgürlük ve sıcacık bir fincanın verdiği mutluluk paha biçilemez. Adır Adası'na doğru geldik. Biz botla yüzdürebileceğimizi hayal etmiştik ama biraz uzakmış.
Botumuz gider de motoru olmadığı için hiç kürek çekecek havamızda da değiliz.
Bir de hava erken kararıyor malum. Karnımız da aç, pek enerjimiz de yok.
Aynen. Daha yemek de yemedik.
O yüzden yemek
Aynen.
Daha birazcık bot
yememiz lazım.
Evet.
yüzdüreceğiz.
Araba böyle buraya kadar geliyor.
Daha sabahki gittiğimiz gün batımın gittiğimiz yere gideceğiz.
Yolu da böyle. Biraz çevresi pis ama.
Orada gördüğünüz gibi yüz, yüzdüreceğiz.
<laughs> Evet. Sabah gittiğimiz yere gideceğiz şimdi tekrardan. Orası çok güzeldi. Yemeği falan orada yiyeceğiz. Bu adanın üzerinde manastır var bir tane. Manastır kalıntısı. Şöyle hayal meyal görünüyor buradan da. Güzel bir ada. Martılar istila etmiş ama.
Önümüzde ne var?
Karışık sandviç yapacağım ben bize. <laughs>
Buna şey mi?
Bize yani onun gibi.
Ayvalık mı diyorlar?
Ee, Bilgeka'da tavuk suyu çorba yapmıştım.
Hmm.
Bir de ona makarna. Kendimize de böyle bir karışık tost.
Acıktık ya.
Hmm.
Değil mi? Üstüne de cheddar mı koyacaksın?
Üstüne de aynen cheddar koyacağım.
Ha, iyi. Güzel, süper.
Yemeğimizi yedikten sonra gölde görünen kayalıklara gitmek için botumuzu hazırladık. Bu süreçte tahmin edeceğiniz gibi Bilge Kağan çok heyecanlıydı. İçi içine sığmıyordu.
Geç sen geç.
Babacığım.
Efendim oğlum.
Gelebilir mi? Ah.
Çizmelerim diğer arabada kaldı. <laughs> Şu taşa bir bastım, ayağım kaydı. Fulyasın. <laughs> İyi de kuruldun ama rahatını bozacağız biraz.
Hadi yürü oğlum.
Ben tutuyorum, hadi gidin bakalım.
Uy.
Korkma korkma, daha açılmadık bile.
Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım.
Heh, gel.
Wow.
Gel benim bacaklarıma otur.
Dizilmişler oraya.
Seni bekliyorlar, hoş geldin diyorlar sana.
Hoş geldin.
Adaya kadar geldik. Manzaramız bu. Martılar istila etmiş bu adayı. Değil mi Bigak? Hı hı. Korkuyor mu lan? Yumzumzuklarını sıkmışsın.
Baba olaya yaklaşmasan olmaz mı?
Neden?
Şurada işte ada var. Ona yaklaştık. Şimdi etrafını dolaşıyoruz. Martılar da burayı herhalde şey yuva olarak benimsemiş olabilirler.
Aynen. Şuradan çıkılır normalde de buralardan. Ben çıkmayacağım. Çünkü martıları rahatsız etmek istemiyorum.
Çünkü bu mevsimde yumurtlama zamanları oluyor bunların.
Çok tedirgin oluyorlar.
Çok rahatsız oluyorlar ve bu uçuşmaları da bizi gördükleri için olabilir. Beğendin mi?
Burası güzelmiş.
<laughs> Cevap versene anne.
Eh,
<laughs>
burada duracağız.
Geldik şimdi inmeye çalışıyoruz. Dur acele etme.
Ne, ne diyorsun anne?
Hı?
Gel.
Şimdi geldik. Martıların istilasına uğramadan. Biraz kuruması için burada böyle bırakacağız çünkü ıslak toplayamıyoruz. Çok kokuyor. Bir de burasının suyu değişik olduğu için sodalı.
Un segundo y nada más hacia la felicidad, como una luz fugaz, un instante que se va.
İyi güzel sıcak.
Evet.
Akşam oldu, hava soğudu. Biz de Webastomuzu açtık. Karavanımıza girdik. Hadi iyi geceler sana. Seni çok sevdim. Yeni güne uyandık. Böyle rüzgarlı. Dün nasıldı, bugün nasıl ya?
Başka.
Dün başka, bugün başka. Aynen. Şuradan yağmur geliyor. Yağmur da hatta atıyor ufak ufak. Felaket de bir rüzgar var. Bu havaları da seviyorum ama ben ya. Uçuruyor ama şuna baksana.
Nasıl rüzgar? Aynı Erciş'te yakalandığımız rüzgar.
Oo. Onun eline su dökemez ya hiçbir şey, hiç kimse.
Koy oğlum onun içine.
Nereye bu ki?
Çok.
Şunu açsana, söndü herhalde rüzgardan. Doğanın her halini seviyorum ya. Şu güzelliğe bak. Yazık, kuşlar da uçmaya çalışıyor. Tabii ben de ayakta durmaya çalışıyorum. Şimdi ben size kahve yapacağım. Normalde sevmem kahveyi ama eşim sevdiği için eşimin hatırına yapacağım. Üç. Niye köpürmedi?
Kahvesi az gelmiş olabilir.
Kızım, kahve kutusunun yarısını boşalttım. Niye az gelsin?
Köpüğünün hepsini bir tanesine kaçtı da o yüzden.
Elim titriyor. Şaka şaka. Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Sen yaptın çünkü.
Bir çocuğun gözündeki mutluluk tüm yorgunluklara ilaçtır derler ya, işte tam da o anı yaşadık biz de. Oğlumuzun göl kenarında koşarken yakaladığı özgürlük, rüzgarla savrulurken attığı kahkahalar, bir anne bir baba için dünyalar kadar değerli. Belki de en güzel yolculuklar çocuklarımızın gözündeki ışıltıyı takip ederek çıktıklarımızdır. Yolumuz nereye giderse gitsin, yolun sonu hep çocuk kahkahalarıyla aydınlansın. Bu yolculuk bize bir kez daha gösterdi ki asıl varış noktamız birlikte geçirdiğimiz anlardı. Yeni maceralardan haberdar olmak için abone olmayı ve zil ikonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Yollar uzun, hikayeler bitmesin.